Herkese merhabalar. Pinterest'te gördüğüm ve uyarlamaya çalıştığım bu takımın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Dikim aşamaları basit olduğu gibi alt ve üst olarak oldukça kullanışlı bir model. Kumaşım yaklaşık iki buçuk metre scuba kumaş. Bu üst beden normalde fotoğrafta crop olarak gözüküyor ama ben bunu biraz daha uzatıp hırka tarzında denemek istedim. İlk önce etek dikimi ile başlayalım. Eteği bu şekilde üçgen olarak ikiye katladım. Gördüğünüz gibi iki kat olacak şekilde. Burada daha sonra eteğimi lastikli yapacağım için bel ölçüme artı on santim ekleyip ikiye bölüyorum ve çıkan sonucu bu şekilde baştan başlayarak işaretliyorum. Mesela altmış santim diyelim. Bu şekilde altmış santim olarak işaretliyorum. Üçgenin sivri tarafından başlayıp eşit aralıklarla ölçtükten sonra bu şekilde bir yay elde ediyorum. Bel kısmım olacak ve daha sonra bu bel kısmından aşağıya doğru gösterdiğim gibi eşit uzunluklarla etek boyumu ölçüyorum. Etek boyunuzu ne kadar istiyorsanız belden aşağıya o şekilde ölçüp yine belde yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyorum. bir santim dikiş payı vererek bel kısmını da kesiyorum. Ben iki yanını da dikiş paylı istediğim için diğer tarafı da ortadan ikiye ayırıyorum. Siz ayırmasanız da tek bir e, dikiş olsun isterseniz o şekilde kesmeyebilirsiniz. En son böyle gözüküyor. Zaten eteğin kesimi oldukça basit. Etek kesimi bu kadardı. Şimdi üst bedeni kesiyorum. Bunun için göz kararı ilk önce ikiye, sonra tekrardan katlıyorum. Yani toplam dört kat olmuş oluyor. Bu dört katın tek katı otuz bir santim aşağıya kadar aynı uzunlukta. Daha sonra yakayı yapmak için arka yakadan başlıyorum. Aşağıya üç santim iniyorum ve yan tarafa doğru sekiz santim işaretimi aldıktan sonra yaka overliğini veriyorum. Burası arka yakamı oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. altı santim aşağı iniyorum. Düşük kollu ve oversize bir kesim olduğu için bayağı bol oluyor. Bunun bilgisini vereyim. yirmi üç santim kol düşüklüğümü işaretliyorum. altı santim aşağı indikten sonra yirmi üç santim kol düşüklüğünü onun üstünde arıyorum ve indim. Daha sonra yirmi dört santimden aşağıya ölçümü aldıktan sonra kol riganız varsa kol riganızla, yoksa çok hafif bir oyuntu vererek, zaten düşük kol olduğu için çok hafif bir oyuntu vermeniz yeterli bu aşamada. Gördüğünüz gibi Bu şekilde göz kararı çizebilirsiniz. Daha sonra omuzdan aşağıya da bluz boyu altmış santim olarak işaretledim. Benim boyum uzun olduğu için, için biraz daha e, uzun istediğim için bu şekilde. Crop tarzı isterseniz orta boylar için elli beş santim ideal olacaktır. Çünkü alta ribana parçası da denk gelecek. Ve çizdiğim yerlerden kesiyorum. Arka ve ön bedeni aynı anda kestim. Ön bedende yaptığım tek değişiklik kumaş katından ayırmak, yani ön bedeni iki eşit parçaya bölmek ve yakayı da ona göre açmaktı. Yaka için de yirmi santim aşağı iniyorum ve omuz başından bu şekilde işaretleyerek işaretlediğim yerden kesimi yapıyorum. Ön ortasına ayırıp yakamı düzeltiyorum. Ve bu hırka tarzında oluyor. Yani bu yaka hırka tarzında oluyor. İsterseniz bu şekilde yaka yapmayabilirsiniz. Ön bedeni de hallettikten sonra kol kalıbına geçiyorum. Kol için benim kumaşım yeterli gelmedi. O yüzden kumaş katı olarak keseceğim. Kestiğimde daha iyi anlarsınız. Bu yüzden buraya bir santim dikiş payı verdim. Ama siz bunu kumaş katı yapacaksanız bir santim dikiş payı vermeyin. Kestiğimde daha iyi anlayacaksınız. kırk santim uzunluğunda on dört santim bilek genişliğim ve yukarıdan da yaklaşık yirmi üç santim işaretimi alıyorum. Bu iki noktayı birleştiriyorum. Şu an belki daha iyi anlaşılmıştır. Benim bir santim verdiğim yeri siz kumaş katı olarak kesebilirsiniz. iki buçuk santim aşağı iniyorum. Yine göz kararı hafif bir ovallik vererek çiziyorum. Bu kısmı ölçüp çıkan sonucu diğer kol kavisiyle karşılaştırıyorum ve ona göre kesimimi yapıyorum. Dediğim gibi benim kumaşım yeterli olmadığı için kol ortam e, dikişli olmak zorunda kaldı. Şeridi buradan geçireceğim. Diğer kolu da aynı ölçülerle kesiyorum ve toplam dört tane parçam oluyor. Kol parçası bunlar. Kumaşım o kadar yetersiz kaldı ki şimdi e, ön bedenin, ön yakanın o şerit kısmını dikerken mecburen parça parça kesmek zorunda kaldım. altı santim genişliğinde ve e, ön arka yakayı kapsayacak kadar uzunlukta bir şerit kesiyorum. Üst beden parçaları da bitti. Toplam parçalarımızı şöyle bir göz gezdirelim. Arka bedenim, ön bedenim ikisi aynı anda ve kol parçalarım bu şekilde. Daha sonra da az önce kesmiş olduğum yaka bantları. İlk önce eteğin dikim aşamalarını göstermek istiyorum. Eteği dikerken fotoğrafta gördüğünüz gibi arabiye kullanılmıştı. Ama benim kumaşım o kadar esnekti ki bunu bu şekilde diktim arabiyeyi ön ve arka bedeni içine alacak şekilde. Ama çok kötü bir görüntü oluştu. Kumaşım çok esnedi. Birazdan nasıl esnediğini göreceksiniz. Daha sonra ben bu diktiğim yeri söktüm ve e, malzemelerime bakarak en uygun Şeridi bulmaya çalıştım. Gösterdiğim yerlerden overlock dikişi geçtim. Bu bel kısmına da kumaşım yetmediği için ben lastik kullandım. Yani lastiği direkt diktim. Elimde olan şerit buydu. Bunu kullandım. Daha sonra gösterdim, bu yeşil şeridi denedim. Olmadı. Yine e, kumaşım esnedi. Bu şekilde gri balık sırtı denedim. Siz de yani alternatif olarak arabiyeniz yoksa elinizde olan malzemelerle bu şekilde süsleme yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben sağ ve sol iki yanına bu şekilde elimde olan şeridi diktim. En son diktikten sonra bu şekilde gözüktü. Kemeri de dediğim gibi kumaşım yetmediği için ben e, direkt lastik diktim bu kısma. Bunun için e, zikzak dikişi kullandım. Böyle bir lastiğim vardı elimde, en uygun lastik olarak bu vardı. Bu lastiğin ölçüsünü belirlerken de bel ölçümden yaklaşık sekiz santim çıkararak o şekilde ayarlama yaptım. Makinamı zikzak konumuna getirdim ve adım ayarını iki üç aralığına aldım. Bu şekilde lastiği dikiyorum ve burada siyah ip değil de aslında açık gri ip kullansaymışım daha çok göze batmayacaktı. Ama diktikten sonra sökmek istemedim. Gel git yaparak lastiği sabitliyorum. İki lastiğin ucunu bu şekilde gösterdiğim gibi birleştirdim. Daha sonra lastiği eteği dikmek için hem lastiği dört eşit parçaya bölüyorum hem de eteği dört eşit parçaya bölüyorum. Ve bu parçaya böldüğüm yerlerden lastiği ve eteği birleştiriyorum. Lastiği gerdirerek dikeceğim. Etek olduğu gibi kalacak. Yani eteğin kumaşını gerdirmeyeceğim. Çünkü bizim burada daha dar olan parçamız lastik parçası. İğneleme işlemini yaparken de bu şekilde çok hafif eteği lastiğin üzerine geçiriyorum. O şekilde dikeceğim. Yani eteğin kumaşının hem atmamasını sağlayacağım hem de lastiğin dikilmesini sağlayacağım. Dikerken gördüğünüzde ne demek istediğimi yine daha iyi anlayacaksınız aslında. Etek parçasının yaklaşık yarım santimini lastiğe getirerek, denk getirerek dikiyorum. Aslında görüldüğü gibi gayet açık bir şekilde anlaşılıyor. Bunun haricinde artı bir işlem yapmıyorum.
Etek dikimi böylelikle tamamlanmış oldu. Bu şekilde güzel bir görüntü oldu aslında. Lastik fena olmadı. Benim kumaşım yetmediği için bu yöntemi kullandım. Bu öndeki siyahlıkta gel git yaptığım için maalesef. Üst bedeni dikerken ilk önce omuz dikişlerini birleştiriyoruz. Yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştirdikten sonra omuz dikişlerini kapatıyorum. Omuz dikişlerini kapattıktan sonra kol dikişlerini kapatmaya geçiyorum. Kol parçalarımı da yine yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerden dikiyorum. Diğer kol parçası için de aynı işlemi uygulayarak dikişimi yapıyorum. Yüzü yüzüne yerleştirip kol ortasından bir dikiş geçiyorum. Kumaşımı açıyorum. Normalde e, şerit gösterdiğim yerden e, kırmızıyla gösterdiğim yerden dikiliyor. Fakat benim kumaşım yetersiz olduğu için kol ortasını dikiş katı olarak yapmak zorunda kaldım. O yüzden şeritleri buraya dikiyorum. Normalde siz gösterdiğim yerden yaparsanız belki daha şık duracaktır. Bu şekilde diktikten sonra da kolu bedene yerleştiriyorum. Yine yüzü yüzüne bakacak şekilde İlk önce kol ortasını bularak daha sonra kol ortasından kol altına doğru yerleştirme işlemini yapıp dikişimi dikiyorum. Kol parçalarını diktikten sonra böyle gözüküyor. Şimdi kumaşımı yine yüzü yüzüne denk getirip kol ucunu birleştireceğim. Yani kol ucuyla bedeni birleştireceğim. Gösterdiğim yerlerden dikişimi dikip hırkamın çoğunluğunu tamamlamış oluyorum. Bu kısmı da tamamladıktan sonra sıra geldi yaka şeritlerini dikmeye. Yaka şeritleri için benim kumaşım yeterli gelmediğinden bu şekilde birleştirme işlemi yapıyorum. Şeritleri de birleştirirken ön bedenimin en alt köşesinden başlayıp bütün yaka boyunca dikiyorum. Bu şekilde ikiye katladım. Direkt overlock dikişiyle bu kısımları köşeden başlayarak diğer köşeye kadar boylu boyunca dikiyorum.
Diktikten sonra hırka da neredeyse bitti. Daha sonra alt ribanasını yapacağız. Bu kısımlar ütüledikten sonra daha güzel duracaktır. Ayrıca burada gösterdiğim yerden dikişe çok yakın bir yerden bir dikiş daha geçtim. Bu alt ribana parçasını ayarlamak için de kalça kısmımı ölçüyorum. Yani e, nereye gidecekse hırkamın bitişi o kısmı ölçüyorum. doksan santim çıktı. doksan santimden sağdaki ve soldaki parçayı ayarlayarak onar santim çıkarıyorum. Yani yetmiş santim ribana parçası kesiyorum. Bu onar santimde e, bit, bittiğinde göreceksiniz. Hani bu kolej ceketlerinde falan oluyor, ribananın kenarına diktiğim bir parça. on santime on santim iki adet parça kesiyorum. İki kenarını da olacağı için, sağ ve sol tarafını olacağı için yani on santim on santim bir kare elde ediyorum. Bundan da iki parça olarak kesiyorum. Ribana parçası içinde yetmiş santim uzunluğunda ve on santim genişliğinde bir parça elde ediyorum. Bu yetmişi nereden buldum peki? Az önce mankende gösterdiğimde doksan santim çıkmıştı. on santim e, bir kare parçası, on santim de diğer kare parçası. Yani onları yirmi santimi çıkarttıktan sonra yetmiş santim kaldı elimde. Ama ben bunu yetmiş değil de e, daha fazla yetmiş beş, yaklaşık hani göz kararı bir yetmiş beş santim falan olarak hesapladım. Öyle diktim. Ve parçaları da az önceki kare parçaları da bu şekilde ribana ile birleştirdim. Ve gösterdiğim yerden yüzü yüzüne katlayıp diktim. Bu şekilde yaka ribanası diker gibi yani. Yaptıktan sonra bu on santimlikleri hiç esnetmeden iğneledim. Ama ribana parçasını bedenime esneterek diktim. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bu kısmı anlatması benim için oldukça zorlayıcı oldu aslında. Bu şekilde ribana parçasını esneterek diktim. Gösterdiğim yerlerden de boylu boyunca çime dikişi geçtim. Ribanımın olduğu taraftan. Kol ribanası için de yine göz kararı yaklaşık e, bir dört beş santim eksik olacak şekilde ribana parçası kestim ve diktim.
En son bitmişi de bu şekilde oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Normalde Pinterest'te gördüğümde e, içi elbiseydi ama bu şekilde etek olarak yaptığımda hem benim kumaşım yetersiz olduğu için hem de etek olarak kullanmak istediğim için bu şekilde daha hoşuma gitti. Altı ayrı üstü ayrı kullanabileceğim tarzda bir takım oldu. Dikmesi anlatmasından daha kolay gerçekten. Anlatmak biraz e, zorlayıcı olabiliyor. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım videom sizin için açıklayıcı ve aydınlatıcı olmuştur. Yine sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım.